Müzik iyiymiş ya. Eh, şuradaki göreyim de. Aklı peşine gelsin oğlum. Şuradaki döveyim de aklı peşine gelsin. Lan. Ah. Azan sıçalım ha. Lan lan. Bu. Öl lan. Git şuradan. Ah. Öl öl. Öl lan öl. Bu müzik sadece bendir. Ah. Düş yere. Düş yere. Ah, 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 ah. He, adam alın böyle. Bombayı patlatan şurada. Ha, aha. Öldü, öldüreceğim seni şimdi ha. Bu şunların da işini bitireyim de sonra sen şey. Lan bu lan. Öl öl. Ha. He. Lan ah. Seni öldüreceğim. Ah ah. Abi vallahi şakaydı. Öl lan ah. Gidin şuradan lan. Gör. Ha, şimdi işim bitti. Bana bir şey yapamazsın oğlum. Adam ol. Öldüğün şey böyle. Lan öl öl öl. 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 Heh. Öl. Öl. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Lan siz de bir bitmiyorsunuz oğlum. He? Şuradakini de öldüreyim. Ben ne edebilirim sadece burada. Hu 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 hu.